Beyler Q'ya girelim. Başlayalım seriden. iki bin. iki bine G M. iki bine G M sonra analiz. Seni hatırlardım da düşünmedim bir dakika. Bile aramam. Normalde Karthus banlıyorum da banlasak mı? Banlayalım. Bu Seraphine support mu A D carry mi? Ben alabilirim şu an aslında. Ama adamın alması daha iyi galiba ya. Alır şampiyonu kaptırırız. Ne oynasak burada? Bard mı oynasak? Yunara ile Bard da çok okey değil ama. Engage'imiz var. Frontline var. Bu adamın yanına bir şey alabilirim. Ya Lulu çok alalım ya.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Scaling H P almayalım ya buraya. Mikael almamız lazım bu oyun. Exhaust alacağım. Diana, Naafiri falan bayağı işe yarar Exhaust. Kazanır mıyız rank birle? Sizce? Rank birdi adam. Şu an rank kaç bilmiyorum. Kenal. Oyundan sonra bakarız. Mesela itemlarım da bu oyuna göre iyi. Mesela Mikael alacağım, Redemption alacağım muhtemelen bu oyun. İkisi bu oyuna harika itemlar. Exhaust aldım. Muhtemelen bunu alacağım. Rünlerden de cooldown girdiğim, hani Sirdar büyüsü hızlı girdim. Exhaust'um da bayağı hızlı gelecek. Bayağı iyi yani oyun. Adam buraya ward atmaya gelecek mi? Onu bulmaya çalışıyorum şu anda. Gelmiyor galiba. Bu matchup'ı nasıl oynayacağız peki? Biraz zor. Bu adam niye bana skill'leri bana atıyor peki? Kötü attım. Adam fena trollüyor ya. Beyler Vision Play'i gören var mı? Yaptığım Vision Play'i. Bu adamı dive'layabilirse bayağı iyi olacak oyun. Flash'ı var ya, dive'lıyor. Güzel. Buradayım. Slow attım. Bravo.
Geliyorum oraya da. Oğlum her yerdeyim lan, ne oluyor? Yunara da botta öldürdü. Shield'ım yok ama. Bana doğru gel. Gerçi şeyin varmış. Beyler tempom var şu an bayağı. O yüzden burada zaman harcayabilirim. Bu Blue'ya iş atıyorum. Ama bu adam base'den çıkıyor ya, hemen base atmam lazım. Güzel oynadık ya bu sekansı. Botta yapacak bir şey yoktu. Bu adam öldürmüş bunu da zaten. İyi yapmış yani. İyi oynamış muhtemelen. Ee, mid'deki play iyiydi. Blue'ya da yardım ettik. Orada da bulunduk yani. Her yerdeyiz ya bu oyun. Level üç olmaya çalışıyorum. O yüzden vurdum minyonlara da. E bir sonraki şeyde öldüreceğiz mesela. Aynen böyle. G, oyun G G ya. Güzel reset alalım. Bayağı iyi. Yunara iyi oynuyor. Adam rank birdi galiba Kenal. İyi oyuncuydu ya hep Kenal zaten. Scrimlerden falan hep hatırlıyorum adamı. Bak şimdi bak. Naafiri'nin oynayışa bak. Adam bakmak istiyor. Yine doğru zamanda doğru yerdeyiz. Bu adamı slow'u çaktık. Chunklayalım. Bak yine doğru zaman doğru yerdeyiz abi. Bot lane'e gitmeme gerek yok şu an. Seraphine gösteriyor burada. Seraphine botta ilk şu an. Onu pingleyeyim de. Geliyorum ben de. Bariyer var bizim çocukta. Bizim çocuk fena tıklıyor ya. B'yi pushlamak istiyor. Malphite bekleyebiliriz sanki bir tık. Yavaş pushlarsak şu an iyi baya. Quinn'de demo item yoktu ki ya. Normal öyle vurması. Adama attım şeyi. Yunara'da bariyer var diye bastım. Slow'u da attım oraya. Q'm yetişecek mi? Yetişmiyor. Movement speed vereyim adama. Adamda bariyer var diye damage'ı vuralım dedim. O yüzden Diana'ya bastım şeyi. Ben tank ben tanklıyorum.
Güzel. Naafiri orada. Bizim yardım etme şansımız yok oraya. Ölüyoruz ya galiba. Tamam hadi oğlum yap bir şey. Güzel. Bot lane'de olmama gerek yok. Adamlar dive'layamaz benim A D carry'mi. O yüzden şu an buraya açılabilirim. Aynen öyle. Geliyorum. Shield atayım lan. Shield atayım. Shield atayım. Shield atayım. Asist ver bana. Aldım aldım aldım. Bot lane'de adam bir ve iki atıyor zaten beyler. Oyun bitik. Abi şöyle win'e güzel böyle win'le başlıyoruz ya. Hem iyi oynuyoruz. Hem hızlı bitiyor ya. Çok keyifli ya. Wardlarımızı bitirelim. Bu adamla base atalım aynı anda. Level altı olacağım. Yunara'ya baksanıza beyler. Koşuyor adamların üstüne. Ha, Ashe mid'e gitmiş. Naafiri bota gelmiş. Umarım oynanmaz bu oyun daha fazla ya. Biter hemen. Bot dive olur da Drake'e gerek yok ya. Drake'e şöyle gerek yok. Yani oyun bitti zaten. Güzel. Base atalım hemen aynı tempoda adamla. Oyun böyle çok basit gibi gözüktü de ince şeyler fena kazandırdı bize bu oyunu. Özellikle bottaki o iki ve iki direkt oyunu kazandırdı yani. İyi oynuyor adam ya. Adam boşuna rank bir olmuyor beyler. Böyle adamlar. Bayağı iyi oynuyorlar yani. üç tane grab olduğu için ben de bütün kulelere vuruyorum bu arada. Yani hızlı almamız lazım mesela.
Topa gidelim. Topta wave var. Doğru. Mid lane'de bir şey yok. Flash yok. Güzel. Oyun bitti beyler. G G. F F. Oğlum yayına gireli o yirmi dakika oldu. Oyun on beş dakika sürdü. Hepsine honor verelim ya. Günün ilk oyunu. Güzeldi ya oyun. Level bir, iki bayağı iyi oynadık. Bitti ondan sonra oyun. Beyler kazanırsak G M'yiz. Ama ban bulamazsam Yunara banlayabilirim ya.
Neyse. Oldukça sabırlıyımdır.
Engage oynarız ya. Başka oynanacak bir şey yok ki. Karma. Bu Karma'nın lane olma ihtimali, mid olma ihtimali. Yani Rell olabilir. Nautilus banlı, Leona olabilir. Alistar belki. Rell olabilir. Yani Blitz de kırıyor ya. Blitz de olabilir. Ezreal Karma.
Kapılar kapandı. Ne giriş var ne çıkış.
Hmm, buradan ne alsak? Buradan alalım. Yok ya. Buzula gerek yok. Adamlara hiçbir zaman saldırmayacağım ki zaten. Yani çok düşük, o yüzden ihtiyacım yok. Adam bardı banlanmış, karma almış adam. Oğlum böyle bir şey mi var? Bardinet'te karma oynuyor mu topta? Zer atmış support bir de. Hileli tak taktiğimizi yapalım. Duvardan atlayalım mı bakalım bir şey var mı orada? Belki buluruz orada.
Oğlum ne oluyor lan, adam öldü. Buradan bir şey olmaz ya. Öldüremeyiz o adamı. Ya heal basıyorum sana, ölmek istiyorsun ama ya. Neyse, gerçi çok sorun değil ya. Heal basmasam da olurdu. Adam ölse bile First Blood'ı biz aldığımız için sorun olmazdı. Adam her türlü canını kaybedecekti. Mid'e de gideme- gidemezdi. T P atmak zorunda kalacak lane'e. O yüzden muhtemelen ölmeyi tercih etti adam. Mantıklı. Belki ben tanklayıp çıkabilirdim de. Bilmiyorum. Yapmayı beklemiyordum böyle bir şey. Mesela şimdi bot lane'de sıkıntıya girmedi mi? Yürüyelim. Adamlarda skill yok. Ufak bir trade bakabiliriz sanki ya. Aha, devam devam devam. Adamın önündeyim. Aynen öyle. Aynen öyle. Dikkat et bro. Güzel. Güzel. Base T P mi? Yoksa hızlı push mu? Nasıl yapalım? T P atıyor adam. Çok iyi. Bir level iki oldu. Bayağı iyi. T P atacak adam. Ben bekleyeceğim sadece. Atmıyor mu? Atacak ya. Ben de buradan dolanacağım şimdi beyler. İzleyin oyunu. Minion atsın T P'yi. Kötü attım. Güzel. Ölüyorum. Adamda E yok, E yok. Flash atacak. Aynen. Aatrox ölmez ya. Hmm. Yapacak bir şey yok. Bozmayı denedim yine orada bir tur daha da. İyi oldu bayağı ama bir kere cancel'lamam adamı.
Ölüyor musun ya? Ölmüyorsundur değil mi? Güzel. W bassaydım keşke ya. Kayle ölüyor mu? Ölüyor galiba. Matchup çok s- şey ya. Darlıyor beni şu an. Onu bloklamam lazımdı ya. Daha hızlı olmam lazımdı. Ne oldu? Oğlum öyle boş boş bir ekrana bakma. Ezreal. yirmi dört bizim Onat vardı, o mu acaba? yirmi dört. Hangisine gideyim? Jax Drake'i pingliyor. Bizim jungle ko- şey grub'ları contest diyor. Bence grub'lar daha önemli. Geliyorum. Güzel. Ha, Drake'i de mi alıyoruz? Her şeyi alıyoruz oyundaki ha. Hayır. Adamı durdurayım. Mel ölmesin diyordum da. Mel ölüyormuş zaten. Ben de shutdown veriyorum. Hmm. My bad. Oğlum X P'm yüzde yüz mi şu an? yüzde doksan dokuz.
Oğlum o nasıl oluyor beyler? Adamı Q vuruyorum, adam gidip tekme atıyor ya. Böyle bir şey var mı oyunda? Bu nereden çıktı lan? Q W yapamadım ya. Keşke W Q yapmayı deneseydim. W atıp W atsam shield'ım geliyordu. Ölmezdim adama. Adam ölmediğim gibi de şey yapardım. Neyse oyun bitik ama ya. Genelde en iyi ikinci speed'i nedir? Bir arada hiçbir kasa İngilizlerde hala iyi mi sence? Yok ya. İkinci support item oyuna göre. Mesela bu oyun bakıyorum. Çok poke damage'ları var. Ee, shield'ları var. Mesela örnek. Sustain'leri çok yok. Bilmiyorum, belki Movement Speed item alabilirim yani. Deathman Plate falan alabilirim belki. Şunu. Çok hızlılar yani mesela. Onları yakalamam için iyi olabilir. Öldük. Bu karma buradan böyle çıkacak mı ya sürekli? Adamlar böyle mide vururken güçlü ama. Item da almış adam. Oyunu oynayacağız ya biraz. O yüzde yüz belli. Öldü Jax. Ölmüyor mu? Şu mid prio'yu yüzde yüz almamız lazım ya bir şekilde. Xerath fena darlıyor ama ben- bende flash var ya. Oyunu kazanırız şu an. Şu an top topu coverlamak istiyorum da adamlar bir de siege atıyor ya. Nasıl abi? Ah be oğlum, onu nasıl tutturamıyorsun ya? Mel'den follow up alırım sandım. Ondan engage attım da alamıyormuşum.
Yanlış zamanda kötü gözüktü engage mesela. Ping attı biri. Geliyorum diye. Ondan sonra ben sandım ki bu arkadakini s- skill atabiliriz arkadakilere. Ama atamıyormuşuz yani. Çünkü sürekli böyle oyunda bir şey oluyor yani. Tık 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 tık. Ayık oluyorum yani oyunda. Redemption var bende. Öldüm mü lan? Oğlum nasıl böyle şu? Oğlum adam <laughs> adamlar Xerath'ı bıraktı gitti. <laughs> Of, beyler G M olduk bu arada. G M olduk. Challenger Rush'a az kaldı, sıkıntı yok. Tankla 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 tankla. Sorry. Vallahi adamı öldürüyordum az kalsın galiba. Lan Ezreal ultisine ölse var ya. Adamın chatten neler yazar kim bilir. Bak Movement Speed bu yani. Adam mesela bana W atıyor ama koşuyorum yani. Çok fazla Movement Speed'im var. A M X yapabilirdim belki bu oyun. O yüzden. Çok fazla Movement Speed lazım olduğu için. İyi olabilirmiş. E'si yok adamın. Adamın E'si yok. Yavaş oynayalım. Oğlum bu niye öldürdü beni kule? Aa oğlum stun'ı kaçırdım lan. Adam doğmadı beyler bir türlü. W gittim mis misklik attım şeye minyon'a. Adam nasıl doğmuyor ya bir türlü? Çok kötüydü. Panik atak fena bastı. Ne oluyor lan?
Çok kötü misklik attım da. Sıkıntı yok. Bu adam nasıl bir movement speed var ya? Lan niye bek... Shield karma ölmedi mi oğlum? Nerede adam? Beyler otuz beş dakika hemen iki oyun seriden size win. G M olduk. Çara attık G M'ye. Bunda bir video yaparız bu iki oyunu. İkisi de zaten kısa sürdü. G M olduk. Challenger Rush'a devam edeceğiz. Orada olacağız yani.